Korona kısıtlamaları gevşetilmeye devam ediyor. Ben Erdal Altuntas. Bugün 21 Mayıs 2021 Cuma. Restoranlar açılıyor, ziyaretler başlıyor ve aşı olanlara seyahat özgürlüğü gündemde. Yaklaşık 13 aydır Avrupa'yı da etkisi altına alan Kovid-19 virüsünden dolayı uygulanan yasaklar ve kısıtlamalarda gevşemeler yarından itibaren genişletilerek devam edecek. Almanya genelinde insidans değeri nihayet 100'ün altına düşerken bu rakam Hamburg'da ise 50'nin altına düştü. Hal böyle olunca da 18 Mayıs 2021 tarihinde toplanan Hamburg Eyalet Hükümeti insidans değerinin 43,5 olarak açıkladı ve peşinden de insanları rahatlatan yeni kuralları müjdelediler. Hamburg'da korona vaka sayılarındaki düşüş devam ederken 22 Mayıs 2021 Cumartesi günden, yani yarından itibaren yürürlüğe girecek yeni korona kuralları ise şu şekilde belirlendi. Bunların içerisinden bizi en çok ilgilendiren maddelerden biri ziyaretlerdi. Yarından itibaren iki farklı haneden toplam 5 kişi bir araya gelebilecek. 14 yaşın altındaki çocuklar bu rakama dahil olmayacaklar. Yani artık ailece birbirimize gelip yemek veya kahvaltı yapabileceğiz, oturabileceğiz. Bu da güzel bir haber. Perakende satış sektörü mekan büyüklüğüne uygun müşteri sayısı kısıtlaması ve müşterilerin iletişim bilgilerinin alınması kaydıyla açılabilecek. İnsidans rakamı 7 gün boyunca 50'nin altında kalması halinde ise hızlı test şartı aranmayacak. Restoran ve gastronomilerin teras ve kış bahçesi gibi dış mekanlarda yemek servisine başlayabilecekler. Bunlar için de hızlı test şartı aranmayacak. Sayılar ve aşılanmalar bu şekilde devam ederse 1 Haziran'dan itibaren restoranların iç bölümlerinin de açılmasına izin verilmesini bekliyoruz. Dostlarımızla birlikte gerçekten restoranlarda yemek yemeyi çok özledik. Yine düğün salonları en çok merak edilenler konulardan bir tanesi. Düğün salonları henüz gündeme gelmedi ama düğün salonlarının da Ağustos ayından itibaren açılması veya gevşemelerin yapılması bekleniyor. 10 kişiyi aşmamak suretiyle yetişkinler de açık havada spor ve açık hava ve spor tesislerinde fiziki temassız spor yapabilecekler. Çocuklar 20 kişiyi aşmamak şartıyla açık havada spor yapmalarına izin verilecek. Açık hava yüzme havuzları ise test şartı ve iletişim bilgileri alınması kaydıyla açılabilecek. Çocuklar için kapalı yüzme havuzlarındaki yüzme derslerine de başlanılacak. Evlerde çocuk doğum günleri 14 yaşından küçük 10 kişiyi aşmamak suretiyle yapılabilecek. Yani 10 kişiyi geçmeyen doğum günleri partilerini evde çocuklarımızla birlikte yapabileceğiz. Yine şoför okulları yani Fahrschüleler de test şartıyla direksiyon dersleri vermeye başlayabilecekler.
Parklarda, yeşil alanlarda ve şahsi araçlarda maske taşıma zorunluluğu kaldırıldı. Yine camiler ve ibadethanelerde şu ana kadar olan maddeler geçerli olacak. Bunlarda herhangi bir değişiklik yok. Maske, mesafe, hijyen kurallarına riayet edilmesi gerekiyor. Bu arada tam aşılanan kişilere Avrupa Birliği sınırlarının açılması da konuşuluyor. Tam aşılanmaların PCR testi ve karantina muafiyeti olacak ama aşı olmayanlar da test yaparak izine veya tatile gitme hakkına sahip olabilecekler. Bu arada hemen hatırlatalım. Avrupa Birliği'nin kabul ettiği aşı markaları BioNTech, AstraZeneca, Moderna ve Johnson Johnson gibi markalar, Avrupa Birliği'nde kullanılan markalar serbest olacak. Ama Türkiye'nin kullandığı Çin aşısıyla ilgili henüz bir karar verilmedi. Avrupa Birliği bunu da inceliyor. Bu aşıyı kullananların da ileride Avrupa'ya gelmeleri veya başka ülkelere gitmelerine belki kısıtlamalar kaldırılacak. Şu anda Avrupa Birliği'nde kullanılan bütün aşılar seyahat özgürlüğü için geçerli olabilecek. Aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.